Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. En son magazin haberiyle sizlerin karşınızdayım. O yüzden videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Darma Duman dizisinin başrol oyuncusu Mert Yazıcıoğlu sevgilisi Afra Saraçoğlu'nu yakın markaja aldı. Yalı Çapkını dizisinin hayranları tarafından Mert Ramazan Demir ile yakıştırılan sevgilisini zaman zaman sette ziyaret ettiğini itiraf eden Yazıcıoğlu sevgilisinin fotoğrafını dikkat çekici bir notla paylaştı. Paylaşımını görenler Mert Ramazan Demir'e ince bir mesaj verildiği iddia edildi. Sizler de ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza da hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm paylaşımlardan anında haberdar olursunuz. Şimdilik bizden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın.